Değerli arkadaşlar, ecdadımızın tekbirler çekerek, kelime-i tevhid getirerek, ilahi kelamın ayetlerini, surelerini, aşrı şeriflerini okuyarak, son nefeste kelime-i şehadet getirerek, şehadet şerbetini içerek bu cennet vatanı bizlere bırakan ecdadımızdan Allah ebeden razı olsun. Allah onlara rahmet eylesin. Öyle ki bu cennet vatanı tekbirlerle, tevhidlerle, ilahi kelamın aşrı şerifleriyle, hatimlerle, son nefeste kelime-i şehadetler getirerek bu cennet vatanı sulayan şehitlerimizin kanıyla alınmış bu cennet vatanın üzerinde gün geçmesin ki, gün olmasın ki Allah'a hakaret edilen, Allah'ın ilahi kelamına saldıran, yine gün geçmesin ki Allah Resulüne hakaret eden, gün geçmesin ki Allah Resulü'nün mübarek ellerinde yetişen ashab-ı kiram efendilerimize küfredilmesin. Gün geçmesin ki Allah Resulü'nün varislerine ve Allah dostlarına hakaret ve küfür edilmesin. Yani biz her gün Allah'a hakaret, Allah'a küfür, Allah Resulüne hakaret, Allah Resulüne küfür, Allah dostlarına küfür, Allah Resulü'nün mübarek ellerinde yetişen ashab-ı kiram efendilerimize küfür mü duyacağız bu sistemde, bu düzende? Bu ne rahatlık yani. Bu cennet vatan onların sayesinde alındı. Tekbirlerle alındı. Hatimlerle alındı. Şehadet şerbetiyle alındı. Son nefeste eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek bu cennet vatanı bizlere vatan olundu. Bir gün biri çıkıyor ilahi kelama küfrediyor. Bir gün biri çıkıyor Kur'an'ı aşağılıyor. Bir gün bizi Arabistan'a yolluyor. Bir gün bizi başka yere yollamaya çalışıyor. Bir gün Allah Resulüne hakaret ediyor. Bir gün sahabelere hakaret ediyor. Nerede bu adalet? Bu nasıl bir adalet? Yine zillinin biri insanlıktan nasiplenmemiş, insanlıktan çıkmış, hayvan oğlu hayvan mı diyelim, hayvan kızı hayvan mı diyelim, bir bayan Ece Deniz isimli Alemlere rahmet olarak gönderilen Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e hakaret etmiş. Ne söylemiş? Muhammed sapık, ahlaksız ve itin önde gidenidir. Sizin ne bok olduğunuz ondan belli. Tamam, bize hakaret et. Bize ne dersen de. Onu önemli değil deriz. Ama Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e, Allah'a ve Allah'ın ilahi kelamına ve aynı zamanda Allah Resulüne, Allah Resulü'nün mübarek ellerinde yetişen ashab-ı kiram efendilerimize hakaret edilirse bu ülkede, adalet de gerekeni yerine getirmezse, o zaman millet kendi adaletini uygular. Ortada ne devlet kalır, ne sisteminiz kalır, ne düzeniniz kalır, ne cumhuriyetiniz kalır, ne rejiminiz kalır. Eğer bu tür suçluların üstü örtülerek gereken cezayı en ağır şekilde yerine getirilmezse, evet, cumhuriyete ihanet ediyorsunuz demektir. Bu adaletsizlikle bu devlete de ihanet ediyorsunuz ve bu millete de ihanet ediyorsunuz demektir. Bir gün bizi ümmet olmaktan çıkarıyorlar. Bir gün Allah'ın ayetleriyle dalga geçiyorlar. Bir gün sahabeye it diyorlar. Bir gün Allah Resulüne neler neler diyorlar. Bu Ece Deniz denen insanlıktan nasiplenmemiş. Aslında ağzıma çok şeyler geliyor ama söyleyemiyorum. Bu Ece Deniz denen hayvanın, hayvana da kurban olsun. Bunun gereken cezayı almasını istiyoruz. Bu videonun da gereken yerlere ulaştırmanızı talep ediyoruz. Ulaşsın. Eğer ki Efendimiz'e sapık, ahlaksız diyebiliyorlarsa, bu kadar ileri gidebiliyorlarsa, bu gücü nereden alıyorlar? Bu sistemden ve bu düzenden, bu adaletsizlikten. Bu adalet demek ki yerlerde geziyor, yerlerde sürünüyor. Böyle adalet olur mu? Pekala, bu vatan senin inancınla mı alındı? Şu anda sınırlarda nöbet bekleyenler Allah Allah diye bekliyor. Senin dinin ne, imanın ne, kitabın ne? Evet, dualarla bekleniyor bu sınırlarda nöbetler. Askerler kelimeyi şehadet getirerek can veriyorlar. Şehit oluyorlar. Kelimeyi tekbirler getirerek askere gidiyorlar.
Allahu Ekber diye savaşıyorlar. Bu vatan Allahu Ekber'in üzerinde, Allahu Ekber kelimeleriyle ve kelime-i şehadetlerle, kelime-i tevhidlerle bu ülke kuruldu. Senin inancınla kurulmadı. Eğer ki bu inancımıza saldırılırsa, biz eğer ki bu inancımızın saldıranların karşısında duramazsak, bu devlet bizim de başımıza yıkılır. Bu gök kubbe de bizim başımıza yıkılır. Evet arkadaşlar, biz bu Ece Deniz'in ve aynı zamanda inançlarımıza saldıranların, hakaret edenlerin gereken cezayı almalarını talep ediyoruz. Ece Deniz'in de Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e atmış olduğu, yazmış olduğu tweetinden, yazısından bunun en ağır bir şekilde cezalandırılmasını talep ediyoruz. Bu videonun da yayılmasını talep ediyoruz. Eğer ki bu sözün üzerine Muhammed Sapık, ahlaksız itin önde gideni diyen, sizin de ne bok olduğunuz ondan belli diyen bu söze tepki koyamıyorsanız, bu videonun altına iki yorum yapamıyorsanız, bu videoyu da gereken yerlere ulaştıramıyorsanız, sizin de ümmetliğinizde, Müslümanlığınızda, adamlığınızda, insanlığınızda yerin dibine batsın.